Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar minecraft Hexxit oynuyoruz. En son arkadaşlar Minecraft Hexxit'te bu kaleyi fethetmiştik. Bu arada arkadaşlar kanala videoya geçmeden önce bir beğeni atarsanız beni sevindirirsiniz. Şimdi hemen videoya geçebiliriz. Arkadaşlar şöyle bir kale fethetmiştik geçenki bölümde ve bu kaleye yerleşeceğiz demiştim. Bu arada benim yatağım nerede? Heh, buradaymış. Bir yatak daha olması lazım. Kırmızısını yanına alacağız. Maviyi buraya koyacağız. Artık base'imize taşındık. Hatta tüm eşyalarımı da getirdim arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi tüm eşyalar burada. Akşam oluyor. Akşam olmadan arkadaşlar bir şu üstümüze bir set çekelim ve artık şu balta ve taşlardan, pardon tahta ve taşlardan kurtulalım. Zaten yeterli kadar demir kasmıştık arkadaşlar. 56 tane demir cevheri ve demir külçemiz var. Hemen şu girişte zaten fırınlarımız, bir sürü fırınlarımız var. Hatta bir dakika ya, evi buraya yapsam daha mantıklı değil mi? Kalenin ana gövdesi burası. Buraya biz taşınırız. Diğer tarafların hepsini zaten biz fethetmişiz. Orayı biz yönetmeye çalışacağız. Bu arada arkadaşlar bu videoda ne yapacağımızı söyledim mi size? Hayır. Bu videoda arkadaşlar geçenki videoda söylediğim gibi bu kuleyi, bakıra benzeyen kuleyi gidip fethedeceğiz. Bakalım neler var neler yok. Eğer bir şey yoksa zaten başka bir yerleri fethetmeye gideceğiz. Bu Hexxit tamamen macera dolu bir bölümler. Hep tüm bölümleri o şekilde olacak arkadaşlar. Burası bizim terasımız. Terasımız gayet güzel ve bu lanet olası ağaçlar bayağı bir görüntüyü bozuyor. Düşmanlarımız ağaçların ardında hepsinde olabilir. Onun için buraları da yakacağız. Öncelikle tüm demirlerimi pişirmeye verdim. Şimdi elimizde ne var? Crafting table var mı? Elimizde büyük ihtimal crafting table'ımız yok. Tahtamız da yok. Çok iyi, güzel. Tamam, bunlar burada pişe dursun arkadaşlar. Elimizdeki 28 tane demir külçesi yeterli olacaktı bize. Aşağı inip şu crafting table'ı almak istiyorum. Şöyle birkaç tane odun topladık mı yeterlidir bize. Yeterdir. Şimdi bununla bir crafting table. Crafting table'ı yere bırak. Hemen şuradan çubuk lazım. Çubuk. Şöyle birkaç tane çubuk yapalım. 4, 8, 12, 16 yeterlidir bu kadar da. Bir adet kazma, bir adet balta, bir adet kürek, bir adet kılıç, bir adet göğüslük ve bir adet de pantolon yaparsak 4 tane de fazladan kaldı demir külçemiz arkadaşlar. Şu şekilde gelişim yapıldı. Demir kazma değil mi? Gelişimini yaptık arkadaşlar. Şöyle tam, tam set olduk arkadaşlar ve kılıcımız, demirimiz, kazmamız, her şeyimiz tamam. Şimdi bir tane çakmak taşı çıkarabilsek mükemmel olur. Evet, bir adet çakmak taşı çıkardık şu anlık. Şöyle bir tane demir koyduk mu buraya ne olur? Çakmak olur arkadaşlar. Şimdi lanet olası bu düşmanlarımız için bir kalkan haline gelen şu ormanı yakma zamanı geldi. Maalesef size orman yangınını başlattık arkadaşlar. Şöyle sağ sol penaltı gol. Şimdi ne yapalım? Gidelim şu kaleyi fethetmeye arkadaşlar. Gelince burada büyük bir devasa bir yangın ortaya çıkacak ama yapacak bir şey yok. Kalemizi onların elinden kurtarmamız lazım arkadaşlar.
Şöyle şuraya da bir tane çakalım. Evet, haritada gördüğümüz üzere şu ileride kalıyor arkadaşlar. Evet, gözüktü biraz. Olmadı onları da yakarız eğer düşman varsa burada. Şimdi ya Allah bismillah diyelim. Bence burada hiçbir şey yok. Burayı da fethedeceğiz. Fethetmediğimiz yer kalmayacak. O geyik lan. Lan geyik ne haber? Gel lan buraya. Baksana bir. Diyor. Sen nasıl besleniyorsun ki? Oo. Yeni hayvanlar var. Bu nasıl bir hayvan lan? Aslında geyiğimiz bir geyiğimiz olsaydı güzel. Aslında geyik eti güzeldir. Gel buraya. Gel buraya bebeğim. Seni öldürmem lazım. Oha. Ne bu? Evet. Oo. Şunu at bir ya. Bu balıktan nefret ediyorum zaten. Yapışıyor balık. Ve sonra bizim canımızı azaltıyor. Konumuzdan ayrılmayalım. Şuraya gireceğiz arkadaşlar. Evimize yakın olan bir şey fethettik. Buraya giriyoruz. Of. Keşke biraz meşale alsaydık. Aşağı doğru yer var mı? Oo, aşağıda da var lan. Bakalım. Oha oha oha. Bir tane çakmak taşı buldum burada. Bu kadar küçük olduğuna bakmayın demiştim ve zindan çıktı burada. Bize meşale de gerekli ve meşalemiz yok. Neler var burada? Arkadaşlar spawner falan var burada. Pasta koymuşlar buraya. Değişik değişik elementler var burada. İyi ki gelmişiz buraya. Ama bize ne lazım? Tabii ki de meşale. 2 dakika gidip meşale almak istiyorum. Oha. Oha, burada bir creeper var. Oğlum renkli bir creeper'ımız var burada. Gel bakayım sen. Aha, küçük bir creeper'ımız oldu. Şerefsiz. What is this gelişimini yaptık arkadaşlar.
Vay canına! Ne diyor bu?
Aha, içinden bir şey çıktı. Ne çıktı bu? He, barutmuş lan. Bize dedik ne çıktı Allah'ım yarabbim ya. Bu arada arkadaşlar eve geldik, şey almaya geldim. Arkadaşlar orman yangını çıkmış lan. Baksanıza buraya. Allah'ım her yer yanıyor. Aman tanrım. Lan evin yakınında yanıyor. Olsun, evin yakını yanmasına şey gerçeğe yansa da bir şey olmaz ki evin yakını. Evimiz çünkü taşlardan oluşuyor. Arkadaşlar evin en üst kısmına kolay bir geçiş yolu yaptım buradan merdivenlerle. Ve işte ormanlık bu alan böyle yandı arkadaşlar. Bu taraf daha yanmamış bu arada. Diğer tarafa bakmak istiyorum şuralara. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Fazla üste çıktık galiba. Evet, bir tık atlayalım. Şöyle arkadaşlar ormanlık alan tamamen yanmış durumda neredeyse. Ama bu bize yetmedi. Biraz daha şey yapmamız lazım. Bir tane daha gerçek çakmak taşımız var da çakmağımız az kalmış. Bize birazcık ne lazım? Tabii ki de meşale lazım. Meşale yapmam lazım. Burada kömürümüz bayağı vardı zaten. 8, 16 tane, 62 tane kömürümüz var. Crafting table lazım bana. Crafting table. Lan aşağıda mı kaldı crafting table? Ya Rabbim ya sabır. Neyse bu gereksiz malzemeleri şuraya bir atalım şöyle. 55 tane çubuğumuz var. İyidir. 62 tane de kömürümüz var. Yeterince yetecektir bize. Fazla yanmamış buralar arkadaşlar ya. Sadece bu taraf yandı. Bu taraf güzel yandı da diğer taraf yanmamış. Şu ormanlık alanın hepsini yok etmemiz lazım. Tabii öncelikle gidip o lanet olası küçük gözüken aslında büyük bir zindan olan içinde arkadaşlar zemininde oraya bir gitmek istiyorum. Arkadaşlar yeterli kadar yemeğimiz yok ama olsun. İçeride yemek elde edebileceğiz ve ilk olarak buradan bir başlayalım. İlk girişi bir şöyle bir ışınlandıralım. Üst tarafta zaten hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle kapıyı da kapatalım. Hiç kimse girmesin bizim yanımıza.
Ve let's go. İşte macera buna denir ve ilk maceramız şu lanet olası küçük olan yere gireceğim. Gir bakalım dostum, hadi bakalım. Allah bize kolaylık versin diyorum ve şu şekilde giriyorum. Oğlum ne kadar sağa sola şu şekilde aydınlatalım. Oğlum yine sersemleştik ya. İlk olarak nereden başlayalım? Şu taraftan başlayalım. Dört bir yanda yok, sadece ilk sağdan başlıyoruz. Sağ sünnettir. Şuradan başlayalım. Elimizde meşalelerle şöyle. Oha oha. Orada iskelet mi var? Evet, iskelet var orada. Ha, ışıkları açıyoruz böyle. Gel bakayım, gel bakayım, gel. Ölmeni mi istiyorsun? Gel. Sana kim dedi o ki? Öl. Lanet olası pislik. Burada bir sandık var. Zincir bot, fazla bir şey yok. İki tane altın bulduk ve birkaç tane de değişik şeyler. Bir tane de Add Medical Danger bilmem neyi.
Ne diyor bu?
Patatesimiz falan var arkadaşlar. Gerek yok onlara. Şimdi şuraya bir tane ışık bırakalım. Şuraya da bir tane ışık bırakalım ve düz devam ki. Büyük ihtimal fazla büyük bir şey değildir. Aha, bir tane daha çakmak taşı, bir tane daha çakmak taşı yeterdir bizim için. Zaten 3 tane demirimiz var. Bunlar tüm ormanı yakabiliriz. Ve ışığı açalım. Sağa sola dikkatlice bakalım. Umarım fazla uzun değildir. Ve burada bir tane daha. Oo, burada bir tane daha var. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi buradan aşağısı devamlı bir şey var mı? Burada bir şey yanıyor. Şöyle buraları ışıklandıralım da. Şaka yaptım. Gelin lan, gelin. Oğlum çok basitsiniz lan. Gel lan basit. Basit insan. Alt tabaka. Oğlum siz nasıl ışınlan... Gel lan buraya. Şimdi buraya bir tane ışık bırakalım da ışınlanmasın. Yani spawn olmasın da ışınlanmasın. Şuraya da bir tane bırakalım şöyle. Tamam. Şimdi sen gel bakayım buraya. Öldü. Şimdi burada ne var? Burada bir tane daha sandığımız var arkadaşlar. Oyun kastı. Çok saçma bir sandık ama. Yani o zorluklara karşı, gerçi bu zorluk fazla bir şey değil de. Şurayı kır, ortaya bir tane meşale bırak ve başka bir şey yok yanılmıyorsam. Buradan giriş yok, buradan giriş yok, buradan da giriş yok. Diğerleri mağara zaten, normal mağara, bizim bildiğimiz mağara. Lan adamlar pancar elde ediyorlarmış lan. Fazla uzatmadan diğer taraflara gitmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle buraya bakmıştık zaten. Bir şey yok. Şurada lan şurada kitaplıklar var, başka da hiçbir şey yok. Burada da kitaplıklar var. Sen gel bir iste gel. Senin götün kalktı, gel lan buraya. Oğlum bu ne lan, büyülü. Kaşınıyorsun, illa ki kaşınıyorsun. Bu taraflara bir göz atmak istiyorum. Oğlum fazla bir şey yok buralarda. Yani normal mağara ya. Geri çık çabuk. Buradaki demirleri alalım. Demirler her zaman işimize yarar. Biraz daha acıkmıştık arkadaşlar. Bu tarafta da biraz pasta var. Buraya gelmek istiyorum şimdi. Oo, buranın sağlı sollu yerleri de var. Crafting table bırakmışlar bizim için. Teşekkürler. Oo, onunu avradını. Şuraya baksanıza, bir tahta balta ama. Tahta baltaya büyü basılıyor muydu lan? Tabi arkadaşlar burada bu serverda o kadar mantık aramamıza gerek yok. Neyse, gerekli olan neler var? Bir tane pişmiş etimiz var. Bunu alalım. Bunu bırak şuraya. Şu büyülük verimlilik şunu alalım. Şunları bırakalım. Şunlara gerek yok. Lan oğlum ya. Oğlum beni nasıl gördün sen? Hemen dibimde bir creeper patladı. Oğlum kork. Oğlum böyle şeyler yapmayın, korkuyorum. Vallahi korkutuyorsunuz ya. Arkadaşlar başka gerekli bir şey yok. İnşallah görmüşümdür. Gerekli olmayan şeyleri görmüşümdür. Birkaç yumurta, örümcek gözü falan filan. Inter Milan, başka da bir şey yok. Aha vallahi bir yerden creeper atladı. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle. Ha, buraya creeper geldi ve patladı.
Oha, burada bir... Ulan Creeper'ı nasıl görmedim? Neyse şuraları aydınlatak da. Lanet olası Creeper dolu. Creeper mekanı lan burası. Pastadan biraz yiyelim. Doydum galiba. Onun için yiyemiyorum pastayı. Biraz daha ilerleyelim şöyle. Sağda solda. Dikkatli bakalım. Burada da bir tane o havucumuz yoktu. Havuç da üretiriz. Pişmiş patates. Ve birkaç tane de kömür. Burası da bu kadar arkadaşlar. Fazla bir şey yok burada. Acıktık mı? Acıktık mı? Biraz pasta yiyelim şöyle. Tamam, doyduk. Şimdi karşıya da gidelim. Şuraya. Şuraya da gittikten sonra gelip biraz daha pasta yeriz diyecektim. Oğlum bu creeper'lar var ya. Heh, öldürek sen de. Mantar mantar falan bir şey oldu. Pek bir şey kırılmadı. Hayır hayır hayır. Tuzaklı arkadaşlar burası. Yemin ederim ki altta lav var ve üstten creeper creeper gelmesin. Bastığım yer direkt aşağı doğru çöktü. Oğlum burası full creeper dolu lan. Merhabalar. Tamam, yolu bize açtığınız için çok teşekkür ederiz. Konuşamadım yine. Oğlum creeper oldu, creeper dolu. Gelme buraya. Gelme. Gelme üstüme gelme. Oo, beyaz kalkan. Onu çok güzel bir kalkan buldum. Şunu at şuraya. Anladım ben niye burası şey oluyor. Creeper spawner'ı var. Creeper spawner'ı var burada. Ben diyorum neden Creeper doğuyor ikide bir. Şu spawner'ı bir kıralım. Biraz XP kazanalım arkadaşlar. Bu arada yeni kalkanım nasıl? Beyaz kalkan yukarıda aşağıya yeşil geçiş. Gri tuğla deseni, pembe creeper şekli. Yeter la, yeter la. Oha, creeper'lara baksanıza. Sağda solda her yerde creeper patlıyor arkadaşlar. Oha, devasa. Devasa bir mekan. Sağlı sollu bu mekan biraz büyük arkadaşlar. Oha lan. Şuralara birazcık şey yapalım da. Bu arada hala yer kalmadı. Yiyeceklerimizi bitirmemiz lazım. İlk önce o zaman sağ sünnettir diyorum ve sağdan giriyorum. Bir mekan içinde yeni bir mekan daha çıktı. Dikkat edelim, creeper spawner'ı falan bulursa direkt kırmam lazım. Oğlum burada da sağlı sollu var ya. Bu ne ya? Umarım diye yine sağdan gidelim. Sağ yok bu sefer. Sağ yok, sağ yok. Hiçbir şey yok. Burada da sol tek var. Burada da bir şey yok. Baya güzel bir yeraltı tapınağı gibi bir şey çıktı buradan lan. Hemen hızlı bir şekilde gidip onu kırmam lazım. Sağdan zombi. Ah, korktum. Oha lan, o neydi? Büyülü, bayağı bir büyülü. Sen gelsene bir buraya. Serseri lan bunun ismi. Tamam. Şimdi seni hemen ışıklandırmam lazım. Tamam, ışıklandırdık ve sağdan soldan hiçbir şekilde gelmemesi lazım. Buradan bir şeyler gelebilir. Hemen dikkat etmemiz lazım. Su. Aqua gördük. Aqua berry. Şu yumurta nereden çıktı? Şu ağaç nereden çıktı? Şunları bir al. Şurayı bir kır. Tamam. Şimdi bu tarafta tamam. Bu taraflar hepsi tamam. Cehennem gibi yapmışlar. Şuraya baksanıza şu deseni. Şimdi tekrardan şöyle gidelim arkadaşlar. Sağdan gelmiştik. Şimdi karşıya geçeceğiz. Şu taraf sıra şu tarafta. Yemeğimizi yiyelim. Şöyle birkaç tane de şunlardan alalım ki çakmak yapabilmek için arkadaşlar. Çakmak taşı lazım tabii. 8 tane demirimiz oldu. Burada pek bir şey yok sanki. Oha. Nedir tuğlası taşı var burada. Buraya masa yapmışlar. Meyhane gibi bir yer lan burası. Baksanıza şömine bile yapmışlar. Yağmur yağıyor galiba, dışarıda ses geliyor arkadaşlar. Çünkü burada bir şey yok, tamam. Kaldı bir bölüm, o da orada bir spawner var. Oraya da gidip hemen ele geçirmek istiyorum orayı. Buraya tamam, burası tamam, burası da tamam, burası kaldı arkadaşlar. Ve spawn oluyor. Oha, kalkanı var lan. Evet, bu canımızı azaltacak. Onun için şöyle bir gidip hemen spawn etmeden şöyle sağa sola ışınlandırmak istiyorum.
Creeper mı o? Hayır. Karpuz. Gel bakayım buraya. Öl bakayım. Şunu da kıralım arkadaşlar. Burada iki sandık var. Umarım güzel şeyler çıkar buradan. Ve bir tane sihirli yay. Güç birmiş. Boş. At çöpe gitsin. Bu ne? Anında sağlık mı? Büyük ihtimal anında sağlık iksiri o. Şöyle 8 tane çakmak taşımız oldu. Oo, 2 tane müzik diskimiz oldu. Çok güzel. Ama müzik diski için yer açmam lazım. Şu oklardan bayağı var bizde. Oğlum şu yanan şeylerden sanıyorum Creeper sesine benziyor ve sanıyorum Creeper geliyor. Tamam yeterli. O taş balta ama kırılmazlık ve verimliliği var. Çok iyi. Baltamız yok aslında ama bilmiyorum. Allah onu mu almayalım mı? Bir buraya bakalım ne var. Tuğla var. Çok kötü. O iki tane yenilenme iksiri, elma falan, kömür. Ne mantarıysa bu, gerek yok buna. <clears throat> Meşe tahtasına da gerek yok aslında. Zaten bitti, bitecek burası. Oha bir bölüm daha var ya. Burası sandığımızdan da uzun bir mekan maalesef. Şöyle bir sağa sola meşaleler bırakalım. Burada bir mekan daha buldum arkadaşlar burada. Bunu bir kırmak istiyorum. Şuralara bakalım neler var. O şeker kamışımız yoktu, onu almamız lazım. Şöyle demirlerimiz 3. Bir sürü demir oldu. Bu ne? Yine aynı iksirden ama aynı yere koyamıyoruz. Bunları lazım değil bunlar. Normal altın külçeleri falan. O demir kürek. Bir adet daha demir küreğimiz oldu. Bir de birazcık torç, meşale, yani meşale buldum. Mantar falan var. Mantara gerek yok. Şöyle bu çakmak taşlarından biraz daha toplamak istiyorum. Çünkü bayağı bir demirimiz oldu tekrardan. Gerçi o kadar yapmayız da. Sağa sola meşale bırakarak sakin bir şekilde ilerlemeye devam. Burada bir sandık içi boş. Bir tane daha. Oha oha. Öl bakayım sen. Hemen buraya gidip şurayı ışıklandırmak istiyorum. Çok iyiyim. Bravo lan mamicraft. Sen bir dahisin. O burada bir tane şey varmış. Çok iyi. Şöyle bir 12 tane demirimiz oldu. Aquaman bir tane daha. Kuberry pardon ben diyorum. <laughs> Burada pek fazla bir şey yok aslında. Bir tane de deri at zırhı var. Onu almama gerek var mı? Bence hiç gerek yok. Aynen hiç gerek yok. Şuralarda elde ettik, tamamdır. Şuraya bakmıştık. Baktık buraya. Bir tane demir kürek var. Onu almak istiyorum ama ne alacağım? Ha, bunun yerine değiştirelim şöyle. Şu an Ender incisine gerek yok. Ender alabiliriz. Enderman koparabiliriz. Buralara geldik. Tamam, sıkıntı yok. Buralarda tamamdır ve galiba buranın içinden geçtik arkadaşlar. Bir yer daha fethettik. Artık buralar tamamen sağlam durumda. Burayı da fethettik. Burayı da fethettik mi buraları? Evet etmişiz. Meşale attık ya. Şimdi geri gidebiliriz. Oha. Oha arkadaşlar. Tam bu çıkışa giderken Enderman falan var burada. Buranın devamı var burada. Sadece devamı dediğim bir sandık buldum diye devam ediyorum. Aşağı atlamak istiyorum. Aşağıda neler olabilir ki? Oğlum burayı mekan yapmışlar. Güzel bir mekan aslında burası ha. Hoppa, ne yapıyorsun lan? Burada sen hayırdır abine vuruyorsun lan. Oha buranın devamı da var. Çok iyi, buranın devamı da var. Buranın üstünden çıkamamız lazım. Şuraya bir simgeli bir şey yapalım şöyle. Buradan geldik diye arkadaşlar. Oha. Oğlum buralar var ya zombi doludur ha. Tamam, burayı elde ettik sanırım. Şurayı kırarsak. Hoppa tamam, burada neler var? Oo, bir beyaz kalkan daha buldum ve şeker kamışı var.
Zaten bunlar yer kaplamıyor şeker kamışları. Ya bu at zırhlarına hiç gerek yok. Atımız olmayacak ki, gerek yok at zırhına. Tekrar geri dönelim. Şuraları fethettik. Üst tarafta bir şey var mı peki? Üst taraf aynı yani. Alt taraf. Bir tane işsiz standı var. Şunu bir kırarsak bunda bir şey var mı? Yok. Kırmaya da gerek yok zaten. Buradan geldik. Sağdan devam ettik. Sağda bir şey yok. Soldan devam edelim diyecektim. Aşağıda creeper değil. İskelet var. Nerede iskelet oğlum? Ay sakın sana bakmayayım da. Sağa solu ışıklandıra ışıklandıra gidelim. Disk takalım mı buraya şimdi biz? Evet, diskimizi taktık. Bir müzik çalıyor şu an. Oha oğlum. Oha lan. Buranın da 3 kısmı var. Zaten şuranın son bir kısmı kalmıştı. Orası da burası ve buranın da 3 kısmı var. Bayağı uzun sürdü lan bu bölüm. Ama güzel oldu. Burada neler var? Yine patateslerimiz var. Şeker kamışlarımız var ve göğüslük ve pantolon var. Göğüslüğümüz nasıl? Göğüslüğümüz full şu anlık. Alalım ama yine de. Her zaman sağ sünnettir diyerek o şekilde ilerliyoruz. Yine sağ sünnettir diyoruz ve o şekilde ilerleyelim. Hızlı bir şekilde hop spawn olmadan tekrardan ışıklandırdık şuraları. Kıralım şurayı. Ne var burada? Yemeğimiz var biraz. İyi oldu bu. Başka da bir şey yok. Oğlum ne korkunç bir müzikmiş lan bu. Zaten adam akıllı bir müzik beklememize gerek yok ki. Oo, bu yeni üst taraf. Aa, yeni bir kat çıkıyor buradan. Yoksa acaba burası nereye çıkacak? Orayı çok merak ediyorum. Şunu kıracağım arkadaşlar çünkü şu bir elmastan yapılıyor. Yatağa gerek var mı? Gerçi bir uyuyalım, belki akşam değilmiş, uyumaya gerek yok. Neyse tamam, arka tarafta kalıyor şu an. Tam arkamızda bizim base'e çıkan yol var. Oğlum bu Allah bilir nereye kadar gidiyor var ya. Bence çok uzağa kadar gidiyor. Bence bu ilk bölüm bunu bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü haritaya göre bakın şu an sulara doğru gitmişiz. Şurayı zaten fethettik. Şimdi sağ dedik. Sağ ne taraf, bu taraf oluyor. Şurayı bir ışıklandırak da arkamızdan bir creeper creeper falan çıkmasın. Sandık falan yok bu mekanda. Ama mekanı hiç gezmemişiz. Şimdi ileride bir tane daha spawner var arkadaşlar. Oğlum burada da sağ taraf var, sol taraf var, her yer var yine ya. Bayağı uzun. Ben diyorum bence bak karşıya kadar gidecek bence bak. Bir tane yer var, oraya kadar gidecek diye düşünüyorum. Yine boş şeyler. Bir tane anında hasar. Oğlum siz bu kalkanları almışsınız, bir boka yaramıyor ki. Yani kullanamıyorsunuz ki. Yani bana versen daha mantıklı değil mi? Kardeşim benim. Bir tane disk daha buldum. Crafting table'ı bıraktım ve diski aldım hızlı bir şekilde. Şimdi tekrardan ilerleyelim. Sağdan geldik, şimdi karşıya gidelim bir hızlı bir şekilde. Tekrardan büyük bir mekan ve burada hiçbir sandık yok yanılmıyorsam. Evet yok. Normal sabit bir mekan, başka da şey yok. Her üç tarafa da gittik mi? Hayır, bu taraf kaldı. Creeper, Allah'ım. Creeper gelip patlasana. Oh korktum lan bir an. Aa, saat buldum. Burada ne var? Bir tane de pusula buldum. Ve birkaç demir. Ve birkaç altın. Oha burada da şeyler var mı? Burada sandık vardı, patladığı için buradaki sandık gitmiş. Arkadaşlar bir tane kalkanı kullanmak istiyorum. Aşağıda bir tane daha kalkan var. O kalkanı almak istiyorum. Anında hasar gerek yok. Evet. Beyaz kalkan, açık mavi testere, dişi çerçeve, sarı çerçeve, açık mavi creeper şekli, kırılmazlık 1. Bunda büyü bile var. Tamamdır, aldık, burayı da hallettik. Zaten yanılmıyorsam bir şey kalmadı artık yani, kalmasın. Çünkü bayağı uzun sürdü. Yeraltı canavar lan. Yeraltı büyük bir yer çıktı burada.
Daha diğer taraflar da var. Sadece bu kısım kaldı yanılmıyorsam. Aynen. Diğer bu tarafa gittik mi? Evet, gitmişiz. Buranın yukarısına çıksak nereden çıkacağız ki? Akşam olmuş sanki. Evet. Günaydınlar dostlar. Uyuduk kalktık. Şimdi bu tarafa girme zamanı. Let's go. Sağlı sollu meşaleler bırakarak. Sağlı sollu meşaleler bırakarak. Sağlı sollu meşaleler bırakarak. Sağlı sollu meşaleler bırakarak. Ve yine sandık var burada. Hoppa. Korktum lan. Sen ne kadar hızlısın öyle. Sen nasıl beni... Geliyorum bekle. Hoppa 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 hoppa. O hoppa. Öl bakayım sen oradan. Şimdi yemeğimizi bir yiyelim çünkü ölmek üzereyiz. Aşağıda da bir şeyler. Oo, aşağı. Lan aşağıda bir spawner var. Aynen spawner var. Sadece bir spawner var. Oraya girmek istemiyorum arkadaşlar. Öleceğimi bile bile girmek istemiyorum tabii ki de. Burada kaç bölüm var? Sadece bir bölüm var. Buraya gitmek istiyorum. Başka da bir yere gitmek istemiyorum artık. Yeter ulan, yeter, yeter, yeter. Kim? Altın gözlük, Magic Protections, kırılmazlık bilmem ne, boş şeyler, tavşan postu. Hiç, hiç gerek yok. Daha fazlasına. Oha, burada ev var lan. Eve benzer bir şey buldum. İçeride ne var? Oh my god. İşte, oğlum yine mi ya? <laughs> Bitmiyor. Bitmek bilmeyen bu ev yeraltı mağarasında ne yaptığımı bilmiyorum. Artık bitsin diyorum. İsim etiketi buluyorum. Sonunda emeğimizin karşılığını almış bulunmaktayız. Bunlar ne? Yenilenme iksiri. Demirden daha önemli isim etiketi. Ve başka bir şey yok. Yenilenme iksiri var burada. Aquaberry. Buna ne gerek var ki? Bundan zaten bizden 2 tane var ki. Torçları da alalım da. Oo, burada 2-3 tane sandık var. Oh my god. Oh my god. Demirler var sadece. Başka da hiçbir şey ne. Oo, yemeğimiz kalmamıştı. Yemek geldi. Bir tane daha pusula var. Birkaç tane demir var. Pusulayı alalım mı ya? Merdivenlere gerek yok. Sabahtan beri merdivenleri taşıyormuşum lan. Geri gidelim. Karşıya da gidelim. Lanet olası yer. Bir bitmedi. Bir bitmedi ama. Oho oho. Kaç lan? Arkadaşlar öldüm orada ve tekrar burada doğdum. Kaydı da durdurmuşum. Öldüğüm an gözüktü aslında öldüğüm an ama çok saçma bir şekilde iskelet tarafından öldürüldüm. Ama olsun, o fazla önemli şeylere gitmemiştik oraya. Bir set demir setimiz, gerçi evde 50-60 bir siteye yakın set, demirimiz var. Demir baltalarımız vardı, demir küreklerimiz falan vardı. Bir de setimiz vardı. Sıkıntı yok ama bir sürü şey kazanmıştık. Onları kaybettik. Olsun, ilerleyen bölümlerde, yani ilerleyen zamanlarda Hexxit'e devam edersek tabi isterseniz bunu. Ben eğleniyorum gerçi ama biraz zor minecraft bildiğiniz üzere. Daha güzel şeyler ilerleyen bölümlerde, maceralarda bulabiliriz. Yani bunlar belki %1 milyonda biri yani o önemli şeyler ama bakacağız. %1'i olabilir, sıkıntı yok. Daha güzel şeyler de bulabiliriz. Onun için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Bu şekilde belirtebilirsiniz videonun devamını, Hexxit'in devamını arkadaşlar.
O zaman bir dahaki bölümlerde ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Farklı videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.